Kapalı Maraş. Burası Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bu yana kapalı tutulan bir şehir. Dünyada nükleer felaketle sarsılan Çernobil dışında başka bir örneği de yok. Pek çokları buraya politik gözlüklerle baksa da aslında önemli bir açı gözden kaçtı. O da insansız kalan bir yerleşim yerinin kırk yılda yaşadığı dönüşüm. Çoğu ziyaretçi yolun sonundaki denize ulaşma heyecanında belki. Ama Kapalı Maraş'ın açık olan, ana yoldan görünen ara sokakları insansız bir gelecek projeksiyonu için açık hava müzesi. Üstelik bu çok uzun sürmeyecek. Burası yerleşime açıldığında bir daha görme şansınız olmayacak bir manzara bu.
Kapalı Maraş'ın e, bu şekilde açılması, kısmi de olsa açılması e, bize mutluluk veriyor bir Türk olarak. Ben birkaç sefer gezme fırsatı buldum. Şu an bisiklette tekrar gezeceğim içerileri. Binaların harap halde olduğunu görüyorum. E, bu şekilde atıl bir şekilde kalması zaten gönlümüz razı değildi. Bir şekilde buna e, başlanmış olması gurur veriyor aynı zamanda.
Her gezdiğimde de, her binaya baktığımda da çok değişik bir hüzün yaşıyorum açıkçası. E, duygudan duyguya geçiyorum ben burada. Çok hoşuma gitti. E, çok etkilendim. Hemen hemen her akşam böyle bir gezi yapıyoruz biz burada. E, bir buçuk iki saatlik bir yürüyüş oluyor bizim için. E, çok güzel bir yer. Gerçekten çok çok güzel bir yer. Tamamen açılmasını istiyorum, bekliyorum e, ve burada olmaktan çok mutluyum.